Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Karia suresini inşallah işleyeceğiz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an Yolu Meal ve Tefsir kitabından sizlere buradaki bilgileri aktarmaya çalışacağız. Ee, ilk önce surenin kimliği hakkında biraz bilgi aktaralım inşallah. Mekke döneminde inmiştir. on bir ayettir. Kariya, bunun altını çizelim. Vuran, çarpan, kapıyı çalan, yürekleri hoplatan şey anlamına gelmektedir. Burada da e, Kariya ismi, yani kıyametin aniden böyle sanki kapımızı güm güm çalacakmış, bir an ne olduğunu farkına varmadan kötü bir felaketin haberini verecekmiş gibi bir durumun tasviri var burada. Öyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla Allahu Teala kıyameti her türlü kelimeyle, her türlü tasvirle anlatmaya çalışmış. Ki gerçekten bu kadar üstünde durması da önemli bir durum. O zaman da normal bir insanın aklının tahayyül edemeyeceği kadar bu büyük olayları bugün bilimsel gelişmeler de zaten bizlere e, bir şekilde bildiriyor. Dünyanın ne kadar yüksek bir hızda döndüğünü, e, çekim gücünün ne kadar fazla olduğunu, sonra güneşle arasındaki mesafenin çok orantılı olduğunu, yakınlaştığında dünyadaki her şeyin yanacağını, uzaklaştığında donacağını az çok bilimsel gelişmeler de bugün bizlere açıklıyor. Düşünün, dünya kadar büyük bir gezegen başka bir gezegenle çarpışıyor veya güneşin çekim alanı içerisine girip bir anda yanıp böyle kavrulacak, her taraftan alevler fışkıracak. Dünya yüzeyindeki sular çalkalanıp her tarafı su basacak filan. Ya bu olaylar her türlü tasvir edilmiş. Gerçekten bunu o dönemde normal bir insan aklı gerçekten tahayyül edemez. Dolayısıyla bunun ilahi kaynaklı bir kitap olduğunu da bizler bu ibarelerden, bu ifadelerden bugün bizzat bilimsel olarak anlamış bulunmaktayız. Değerli hocalarım, burada bu ayetin Mekki olduğunu bilelim. Kariya, vuran, çarpan, kapıyı çalan, yürekleri hoplatan şey demektir. Burada kıyamet gününü ifade etmektedir. Yani Yevmül Azim, işte Kariya ve diğer birçok isimle daha önceki derslerimizde de bahsetmiştik. Bu kıyamet sahnesi anılmakta, kıyamet durumu tasvir edilmekte, farklı kelimelerle ifade edilmekte. Mushaftaki sıralamada yüz birinci iniş sırasına göre otuzuncu suredir. Kureyş suresinden sonra Kıyamet suresinden önce Mekke'de inmiştir. Evet, Mekki bir suredir. Surede bazı kıyamet tasvirlerine yer verilmekte, ahiret sorumluluğu bilinci aşılayan uyarılarda bulunmaktadır. Bulunmaktadır. Evet.
Tefsirimize geçelim. Bir üçüncü ayetlerin olduğu pasajdan inşallah başlayalım. El-Kari'a. Evet, Allahu Teala burada e, bu kelimeyle başlıyor. İnsanların dikkatini ne yapıyor? E, bu ayetlere çekiyor. Burada vereceği mesaja çekiyor. El-Kari'a diyor. Yani sonra da soruyor, insanlar Kari'a nedir? E, aklına bir soru gelecek. Allahu Teala bunu insanlara tekrar soruyor. Mel Kari'a, Kari'a nedir? O büyük olay, kapınızı çalacak olan o büyük felaket nedir? Ve ma edrake mel kari'a, sen bunu ne bileceksin diyor Peygamber Efendimiz'e. Ee, ya da insanlığa genel olarak siz bunu nereden bileceksiniz gibi bir e, ifade olarak anlaşılabilir. E, veya siz bunu bilmezsiniz diye de biliriz değerli arkadaşlar. Evet, burada çeviride o dehşetli ses diye çevrilmiş. Çeviri zenginliğimiz geniş. O dehşetli ses veya o kapıyı çalan büyük felaket gibi de çevrilebilir. Farklı Türkçe'de bu olayı tasvir edecek, ifade edebilecek bütün kelimeler kullanılabilir. Bu anlam e, örgüsü çerçevesinde. Evet, mel kari'a, o ne dehşetli sestir diye çevrilmiş. Evet. E, nedir o dehşetli ses bilir misin? Ve ma edrake mel kari'a, nedir o dehşetli ses bilir misin? Veya sen onu nereden bileceksin diye Allahu Teala e, bir ibare kullanmış. Burada tefsir kısmına bakalım inşallah, diğer yerlere e, bu olayın anlatıldığı, açıklandığı ayetlere de geçeceğiz. Korkunç ses diye çevirdiğimiz kariya kelimesi sözlükte şiddetle vurmak, çarpmak anlamına gelen kar kelimesinden, kökünden türetilmiş bir isim olup kıyameti ifade eder. Kar'un bir şeyin şiddetle vurulması, çarpılması, kapının böyle felaket haberi vermek için genelde kapının şiddetle çalınmasında kullanılan bir terim. Arapçada büyük felaket ve belaya da kariya denir. Kıyamet dehşet verici halleriyle kalplere korku saldı ve o gün suçlular cezaya çarptırıldığı için kıyamete kari'a denilmiştir. Bu ayetler gerek üslup gerekse anlam bakımından kıyamet olayının büyüklüğünü ve şiddetini ifade ettiği gibi kıyametin ne zaman meydana geleceğinin bilinmeyeceğini de göstermektedir. Evet, dördüncü ayete bakalım. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. O gün insanlar etrafa dağılmış kelebekler gibi, uçuşan kelebekler gibi olacaklar. Evet. O gün, yevme, o gün, ennâsu, insanlar, Etrafa dağılmış kelebekler gibi olacaklar. Çevirimiz bu şekilde. Evet, o gün insanlar sağa sola dağılmış kelebekler gibi olur. Evet, kelebekler nasıl e, bazen böyle toplanır bir ışığın etrafında, sonra etrafa dağılır sağa sola, e, nereye gittikleri tam belli olmaz, yönlerini kaybederler. Hele farklı ışıklar da varsa e, her biri farklı bir ışığa doğru uçar, uçuşur. Hatta ateşe doğru uçan kelebekleri görürsünüz. O e, kelebeklerin telaşlı hallerinden dolayı ne yaptıklarını bilmez bir şekilde ateşe uçmaları, kanatlarının yanmaları, ölmeleri aslında buradaki verilen örnekteki tasvirin nedenli e, güzel bir tasvir olduğunu, anlamlı bir tasvir olduğunu bizlere anlatmakta değerli arkadaşlar. Evet, kıyamet gününde insanların bir kabirlerinden kalkarak mahşer yerine gidişleri tasvir edilmektedir. Yani bunlar kelebekler gibi olacak. Herkes kalkacak. Yani böyle bir telaş içerisinde sağa sola koşuşturacaklar. Ee, böyle bir hal tasvir ediliyor. İnsanlar o anda korku ve dehşet içerisinde dağınık bir halde bulunacaklarından Yüce Allah onları sağa sola dağılmış kelebeklere benzetmiştir. Kabirlerinden kalkan insanlar büyük kalabalıklar oluşturacakları için de başka bir ayeti kerimede dağılıp savrulmuş çekirgelere benzetilmektedir. O gün insanlar birbirlerini çiğnercesine hareket edip mahşerde toplanacaklardır. Evet, beşinci ayeti kerimemize inşallah bakalım. Ve tekûnul cibalu kel ihnil menfuş. Ve tekûnu olacaktır. El cibalu dağlar nasıl olacaktır? Etrafa dağıtılıp atılmış yerlere serilmiş yün parçaları gibi olacaktır. İhnun yün, yün demektir. E, menfuş da e, bir şeyin etrafa dağılıp atılması, yerlere serilmesi. Hani yünleri havalandırmak için ninelerimiz böyle sererler damda veya farklı yerlerde etrafa böyle sererler. İşte onun gibi olacakmış dağlar. Yani düşünün, koca koca dağlar böyle kum gibi, serap gibi gözümüzün önünde akıp etrafa dağılacak. Evet, o şiddetin büyüklüğüyle birlikte gerçekten ne dağlar kalacak ne denizler kalacak. Başka yerlerde denizlerin böyle birbirine kaynadığı, köpürdüğü vesaire gibi durumlar tasvir edilmekte. Evet, dağlar atılmış, dağlar da atılmış renkli yünlere dönüşecek.
Kıyamet gününde dağların yok olma safhalarından biri dile getirilmektedir. Başka ayetlerde anlatıldığına göre o gün dağlar parça parça olacak, akıp giden kum yığını haline gelecek, atılmış renkli yüne dönüşecektir. Sonra da serap olacaktır. Bütün bu tasvirler kıyamet gününde yer kürede meydana gelecek olan sarsıntının ne derece şiddetli olacağını gösterir. Evet, altı on birinci ayetler. Bu olaylar anlatıldıktan sonra bize verilmek istenen gerçek mesaja geliyor e, konu arkadaşlar. E, Allahu Teala buyuruyor ki fe emmâmen segulet mevazinuhu. Tartıları ağır gelen kimseye gelince, yani ne yönden ağır gelecek? Amellerin e, çokluğu yönünden, hayırlı amellerin, güzel amellerin çokluğu yönünden ağır olan kimseye gelince. Buradaki mevazin kelimesi mizanın çoğulu da olabilir. E, tartılan şeylerin çoğulu da olabilir. Yani şöyle şurada altını çizelim. Mevzun kelimesi tartılan şey demektir. Mizan e, mizan da tartı anlamına gelir. Evet. Burada mizan olarak geçiyor mu? Evet. Mevzun kelimesinin çoğulu da olabilir. Terazi anlamına gelen, evet, mizanın çoğulu da olabilir. Burada birinci e, tercihte bulunmuş çeviride tartılan ameller diye çevrilmiş. Eğer biz bunu mizan kelimesinin çoğulu olarak alırsak da e, tartının ağır gelmesi tartılanın ağır gelmesinden kinayedir değerli hocalarım. Dolayısıyla her ikisi de tartılan ameller diye çevirmek mümkündür. Evet. Ve emmâmen segulet mevazinuhu, eğer kimin tartıları, tartılan amelleri ağır gelirse fehuve o fi işetir raziye, e, razı, razı olacağı bir hayatın içerisinde olacaktır. Evet. Yani memnun olacağı bir yaşam serüveninin içerisine girecek. Yani cennete girecek. Ve emmâmen şu kimseye gelince haffet mevazinuhu, tartıları hafif gelen, yani amelleri az olan, hayırlı amelleri, güzel amelleri az olan kimseye gelince fe ümmühü haviye, onun anası e, haviyedir. Uçurum e, kenarından atılan, e, bir ateşe atılan bir insanı tasvir ediyor. E, öyle bir durumu tasvir ediyor. Yani bir yar kenarı düşünün, uçurum kenarı, aşağısında ateş var. İşte oraya haviye deniliyor değerli arkadaşlar. Burada ümmühü kelimesinin de altını çizelim.
E, mevazin kelimesinin altını çizelim buraya. Tartılan ameller diye yazalım. Ondan sonra e, şurayı çizelim ve ümmühü, onun varacağı yer, barınağı diye çevirelim bunu. Bunu şık olarak verilebilir. İşte anası, annesi diye e, çevrilebilir. Burada edebi bir anlatım var. Bizim buradan anlamamız gereken Türkçe'de onun varacağı yer. Yani bir anne kucağı, bir çocuk ne yapıyor? Eninde sonunda anne kucağına varıyor değil mi? Yani annesi kızsa da dövse de ona ceza verse de anne kucağına varıyor. İşte buradaki o durumu bu şekilde tasvir etmiş Allahu Teala. Ee, onun varacağı barınak, dönüp dolaşıp varacağı yer o uçurumun kenarından atılacağı cehennemdir manasında. Ve ma edrake ma hiye, sen onun ne olduğunu bilir misin? Neyin? Haviyenin. Narun hamiye, kızgın bir ateştir. Evet. Yani aşağıda çok sıcak, kızgın bir ateş var. Ee, o kadar santigrat derecesi yüksek ki müthiş bir acı veriyor. Tabii insan bedeni orada yok olmayacağı için değerli arkadaşlar, e, bu acıyı sürekli olarak tadacaktır. Allah hepimizi bundan muhafaza eylesin. Evet, çeviride kimin tartıları, tartılan amelleri ağır gelirse işte o mutlu bir hayat içerisinde olur. Amelleri hafif olana gelince onu kucaklayacak olan haviyedir. Evet, anne kucağından kinaye yapılmış. O nedir bilir misin? Yakıp kavuran bir ateştir. Evet. Tartılan ameller diye çevirdiğimiz mevazin kelimesi tartılan şey anlamına gelen ve amelleri ifade eden mevzun kelimesinde ya terazi anlamına gelen mizanın çoğuludur. Burası altını çizelim. Yine mealde birinci anlam tercih edilmiştir. İkinci anlama göre de kelime kinaye olarak yine tartılan amelleri ifade eder. Zira terazilerin ağır gelmesi onlarda tartılan eşyanın ağır gelmesi demektir. Evet, buranın altını çizelim. Şurayı da yine tartılan amellerin ağır gelmesi hayır ve iyiliklerin fazla olmasını anlatmakta ve Allah'ın rızasını bu sayede kazanılacağını göstermektedir. Burayı öncelikle altını çizelim. Burası, e, bu mavi yer önemli değerli hocalarım. altı yedinci ayetler iyilikleri kötülüklerden çok olan kimselerin nimetlerde donatılmış cennetlerde ebedi olarak mutlu ve müreffeh bir hayat süreceklerini ifade eder. Amellerin hafif olması ise, buranın da altını çizelim, dünyada yaptığı iyiliklerin azlığı veya bulunmaması demektir. Bu ayet dolaylı olarak günahları ağır basarsa anlamını içermektedir.
Bu ve benzeri e, ifadeler, burası yorum kısmı, aklımızda kalır. Allah'ın izniyle bir kere okumamız yeterli. Bu ve benzeri ifadeler konuyu insanların kavramasını sağlamaya yönelik temsili anlatımlar olup temel amaç, bakın temel amaç insanların adaletli bir şekilde yargılanıp hesap vereceklerini bilerek inanç ve amel hayatlarını sorgu, sorumluluk bilinciyle oluşturmaları sağlamaktır. Evet, sağlamaktır. Ayetlerde bildirilen dışında, bildirilenler dışında ahiret olayları gayb aleminden olduğu için amellerin nasıl tartılacağı veya ölçüleceği hakkında söz söylemek yahut fikir yürütmek ise mümkün değildir. Evet, e, şeye güzel bir örnek. Ali İmran Suresi yedinci ayette işte onlar müteşabihlerin peşine düşerler diyor ya Allah-u Teala. İşte buradaki benzetilen şeyler müteşabihtir. Yani bunların peşine düşüp de siz e, mizanda nasıl tartılır, işte e, kefeli terazidir, yok efendim e, elektronik terazidir gibi fikir yürütüp de böyle şeylere insanların gündemine sokarsanız, bunlarla insanların aklını karıştırıp aralarında nifak oluşmasına, ayrılık oluşmasına sebep olursanız, işte burada neyin peşine düşmüş olursunuz? Müteşabihlerin peşine düşmüş olursunuz. İlimde rusuh sahipleri ne yaparlar? İlimde derinlik sahipleri, gerçekten bu işleri bilenler, bu işlerden gaflet halinde olmayanlar, biz buna inandık, iman ettik. Rabbimiz nasıl söylemişse o şekildedir. Evet, bu konuda e, selefi olmak gerekir. Yani bazen mutezili olabiliriz ama gereğinden fazla akılcılık ne yapar? Mutezilenin düştüğü hataya sokar. Bazen selefi olmamız gerekir. Dolayısıyla bunların yorumu yapılmaz. Ee, şimdi edebi anlatımlarda mutezili olabilirsiniz. Ee, oradaki edebi anlatımın gerçekte işte şu ifadeyi e, anlatmak istediği gibi bir yorumu ne yaparız? Akılcı bir şekilde ele alırız. Fakat e, böyle müteşabih olan meselelerde de ne yaparız? Akılcılığı bırakır. E, burada selefi bir tutum sergiler. Çünkü Allahu Teala bizlere böyle olmamızı emrediyor. İlimde rüsuh sahibiysek, eğer gerçekten iman etmişsek bunlara deriz ki Rabbimiz nasıl bildirmişse öyledir. Bu detaylar bizi ilgilendirmezdir. Evet, işin kelami tarafı bu şekildedir. Kelami tartışmalar buralardan çıkmaktadır. Değerli hocalarım, aman ha dikkat edelim. Bu tartışmalara alet olup da insanlar arasında ayrılığa sebep olmayalım.
Dokuzuncu ayette kucaklayacak olan diye çevirdiğimiz üm kelimesi sözlükte anne anlamına gelir. Burada mecaz olarak barınak manasında kullanılmıştır. Buranın altını çizelim. Burası önemli değerli hocalarım. Evet, ayette annenin çocuğunu kucak açıp onu bağrına basmaya can attığı gibi cehennemin de suçlulara kucak açarak onları içine almak için iştiyakla beklediğini ifade eden kinayeli bir anlatım söz konusudur. sekiz dokuzuncu ayetler böyle iyi işleri az, kötülükleri çok olan kimselerin gidecekleri yerin cehennem olduğunu göstermektedir. Tefsirlerde buradaki haviye kelimesinin cehennemin isimlerinden biri olduğu belirtilmiştir. Buranın da altını çizelim. Burası da önemli. Aşağıdakilerden hangisi cehennemin isimlerinden biri değildir gibi bir e, soru yöneltilebilir bizlere. Evet değerli hocalarım, e, Karia Suresi ile ilgili aktaracağımız bilgiler e, genel hatlarıyla bu kadar. E, İnşallah başka bir derste buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.